İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez, Meclis Kurulu'nda yaptığı konuşmada Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e sert eleştirilerde bulundu. Konuşmasına Türkiye'de artan yoksulluk ve açlık sorununa dikkat çekerek başlayan Çömez, bu ülkede çocukların yüzde yirmi beşi yatağa aç giriyor. TÜİK verilerine göre sıfır beş yaş arası çocuk ölümleri bir yılda yüzde otuz arttı. Bunun sebebi açık ve net, açlık ve sefalet. Bu tabloyu görmezden gelemeyiz dedi. Çömez, Milli Eğitim Bakanlığı'na yönelik eleştirilerini şu sözlerle sürdürdü. AK Parti iktidara geldiği günden beri bu ülkede yirmi bin okul kapatıldı. Köylerdeki çocuklar kasabalara taşınmak zorunda bırakıldı. Sadece bu yıl taşımalı eğitime harcanan para milyarlarca lira. Bu parayla kapatılan okullar yeniden açılabilir, öğretmenler köylerinde kalabilirdi. Ama ne yazık ki eğitimde büyük bir ihmal var. Meclis kürsüsünden Milli Savunma Bakanı'nın sözlerini hatırlatan Çömez, Sayın Milli Savunma Bakanı Suriye'de sekiz yüz yirmi beş okul yaptıklarını açıkladı. Türkiye'de okulların sabunlarını bile karşılayamayan bir devlet, Suriye'ye nasıl sekiz yüz yirmi beş okul yapabiliyor? Bu durumun mutlaka izah edilmesi gerekiyor. Suriyelilere öncelik verebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama bizim önceliğimiz bu toprakların asil evlatlarıdır ifadelerini kullandı. Eğitimdeki sorunların gençleri ülkeyi terk etmeye ittiğini belirten Çömez, köklü liselerden mezun olan öğrencilerin büyük bir kısmının yurt dışına gittiğini söyledi. on beş bin doktor bu ülkeyi terk etti. Gençler neden bu ülkeyi terk ediyor? Geleceklerinden mi endişeliler yoksa iktidara mı güvenmiyorlar diye sordu. Çömez'in eleştirileri sırasında AK Parti sıralarından itirazlar yükseldi. Çömez ise bakanınız burada yok, sorularımı yanıtlayın diyerek tepkisini dile getirdi. Sert ifadeleri ve eleştirileriyle dikkat çeken Çömez, konuşmasını söylenecek çok şey var ama umarım bu eleştiriler dikkate alınır sözleriyle noktaladı.